7. sorudayız. X pozitif bir ondalık sayı olmak üzere x artı 8 bölü 125 ifadesi bir tam sayı olduğuna göre x'in virgülden sonraki kısmı kaçtır? Tam kısmı bizi ilgilendirmiyor. Önce biz ondalıklı sayının tanımı ne diyordu zaten? Payı, paydası 10, 100, 1000 şeklinde yazılabilen sayılara. Dolayısıyla şu 8 bölü 125 sayısının paydasını 10 yapamam, 100 yapamam, geçmiş 1000 yaparım. 8 ile çarparsam x artı 64 bölü 1000 olur. O da x artı 0,064 olur. Bu toplam bir tam sayıysa örneğin 1'e eşitleyeyim. 2'ye eşitlesem de olur. Fark etmez. Tam kısmı çok önemli değil. Bize virgülden sonraki kısmını soruyor. Dolayısıyla 1'den 0,064'ü çıkarırsam 10'dan 4 çıktı 6, 9'dan 6 çıktı 3, burada kaldı 9. Virgülden sonraki kısmı 936 olup doğru seçenek C şıkkıdır.